Oy! Oy! Oğlum!
Reis durum değerlendirmesi yapıyor. Rüzgarın hangi yönden estiğini hesaplıyor reis.
Bursa Otosanayi Sanayi Sitesi 28. milyon sonu aşırı rüzgardan dolayı Allah yardımcısı olsun ya. Park halindeki sanırım Iveco tarzı bir kamyonet. Allah yardımcısı olsun ya, çok riskli şu anda. Allah sonumuzu hayretsin. Eyvah eyvah eyvah. Bu ne ya? Arabayı buradan kaldırmış, bir de oraya kadar götürmüş ya. Allah yardımcısı olsun. 2004'ten beri bu sanayide büyüdüm. Ve hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Allah'tan o sıra kaldırımdan geçen biri ezilmekten son anda kurtuluyor. Son anda rüzgar onu atıyor. Şu anda bunun altında olabilirdi. Ve yani çok kötü bir durum olurdu. Yani şu an o anı düşünemiyorum. Allah yardımcısı olsun. Bunda geçmiş olsun. Bu sene Bursa'da lodos bayağı şiddetli geçiyor. Görmüş olduğunuz Iveco kamyon park halindeydi. Öyle bir rüzgarın şiddeti vardı ki kamyonu buradan oraya attı. Allah yardımcısı olsun. Tamponlar uçuyor. İnşallah biz de ölmeyiz. Gitsek mi acaba? He? Allah yardımcıları olsun ya.